Türkiye'den selamlar
Türkiye'den selamlar.
Hoş geldiniz.
Burcu. <laughs> Hoş bulduk. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Biz Türkiye'ye geldik. Evet, şimdi Burcu'nun evindeyiz. Oradan çıktık. Güven, sen diğer arabadan şeyleri buraya transfer eder misin? Evet, ne diyor, ne diyordum? Burcu'nun evindeyiz. Şimdi Burcu bizi kahvaltıya götürüyor. <laughs> Ee, Güven'in abisi burada. İzmir'deler şu anda. Çeşme'delerdi. Dün İzmir'e gelmişler. Şöyle kamerayı kendime çevireyim bir saniye. Çeşme'delerdi. Dün İzmir'e gelmişler. Dedik hep birlikte görüşelim. Birlikte kahvaltı yapalım. O yüzden şimdi hazırlandık. Çıktık. Bu arada buraya gelişimizin e, üçüncü günündeyiz arkadaşlar. Biraz hasret giderdik. O yüzden ben hiç kamerayı elime alamadım. Çok fazla çekim yapamadım ilk başta. Ama şimdi artık yavaş yavaş başlıyoruz. Güneş var. Bakamıyorum.
Günaydın canım benim, hoş geldiniz.
Günaydın arkadaşlar.
Otobandan gideceğiz tabii ya.
Şimdi bugün eee, herhalde nereye gidiyorduk?
Tabii tabii.
Ka eee, Karşıyaka'ya değil mi?
Kahvaltıya. Evet, Bostanlı'ya.
Karşıyaka kahvaltı.
Aynen. Çok güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum.
İyiyim bro, sen ne yaptın?
Eee, bu arada kana- bu arada arkadaşlar Halamın ha- kanalına abone olup ve like atmayı unutmayın.
Bir dakika.
Olmazsanız evinize baskın yaparım. Onu unutmayın. <laughs> Şaka yapıyorum, öyle bir şey yapmayacağım.
Abi sen nasılsın?
İyiyim canım benim, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim ben de. İyi valla.
İyi uyudunuz mu?
Valla ben biraz geç yattım. Saat üçte yattım.
Ha?
İşte dokuzda da kalktık yani sekiz buçukta falan.
İyi yapmışsınız, iyi. Ben de dokuza doğru kalktım işte.
Hmm.
Hazırlık mazırlık sizi bekledik işte.
İyi iyi.
İyiyiz şükür canım benim.
İyi canlar, hadi biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Ha, hadi bakalım.
Aynen öyle.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi kuaföre geldim. Saçlarımı kestiriyorum. Çok uzadı artık, gerçekten uçları bayağı yıprandı. Kestireyim ya.
Ama buradan ayrılıyor bak normalde.
Evet, genelde hep oradan ayrılıyor. Doğru. Tamam, öyle yapalım.
Böyle ayrılıyor.
Hı hı.
Güzel, mükemmel.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl olmuş? Yorumlara yazın lütfen.
Sağlıklı günlerde kullan abliş.
Teşekkürler. Kızlar, saçlarımı çok beğendim. Çok güzel oldu değil mi Moko?
Evet, çok güzel oldu saçın. Güle güle kullan Caniko.
Çok havalı oldu ya. Rengi de çok güzel ortaya çıktı.
Valla yeni boyanmış.
Boyatmak istiyordum ama şimdi <laughs> kararsız kaldım.
Valla yani sanki böyle bugün işlem yapılmış da o kadar güzel ve canlı duruyor saçın.
Aynen. Bazı izleyenler zaten Instagram'da yazmış rengi çok güzel diye boya yapıldı sanmışlar.
Kesinlikle. Şu Tuğçe'nin kuaförüne yaptırdığın değil mi bu?
Hı hı, hı, aynen o. Biz şimdi eve geldik. Oturduk, mukaddesi de aldık geldik. Bir şeyler atıştırdık, hazırlandık, çıkacağız. Bir de e, Burcu'nun iki tane arkadaşı var. Bir tanesi burada bizimle gelecek, Gülcan. Bir tanesiyle de orada buluşacağız. Nereye gidiyoruz onu söylemedim. Melike Şahin konserine gidiyoruz. E, iki saat sonra konser başlıyor. Çıkacağız yavaş yavaş. Öyle güzel bir konser geçirmeyi planlıyoruz değil mi Muko?
Evet. Eğleneceğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir, keyifli bir konser olacak.
Aynen. Kız kıza gidiyoruz. Güven gelmek istemedi. O gelmeyince zaten abim de istemedi. Biz kız kıza gidiyoruz. Eğleneceğiz hep birlikte. Şimdi birazdan üzerimi değiştireceğim. Makyajımı biraz tazeledim. Herkes hazır. Beni bekliyorlar. Üzerimi giyeceğim ve çıkacağız. Kahvaltıda çok fazla çekim yapamadım. Unuttum aslında. Oraya girdikten sonra tamamen kamerayı unuttum. Hiçbir şey çekemedim. İşte abimlerle sohbet ettik. Güven'in abileri de gelmişti. Sohbet ettik falan. Sonra onların İzmir'deki evine gittik. Bir kahve içtik. Sonra ayrıldık. İşte kuaför falan. Öyle. Şimdi de konsere gidiyoruz. Ee, birazdan bir yerlerde görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hello kızlar. Gülcan merhaba.
Merhaba.
Mukaddes. Burcu. Evet, şimdi hazırlandık. Şimdi arabadan inince ben kıyafetimi de size gösteririm. Unuttuk göstermeyi çünkü resim çekildik. Ee, çıktık gidiyoruz. Havada aydınlık. Saat kaç oldu?
Saat tam sekiz.
Tam sekiz.
Tam sekiz.
dokuzda başlıyor konser. Şu camı bir kapatayım. Oo, rüzgar var burada bayağı.
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Bir kere, üç kere, dört kere.
Beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Zamanla zamanla.
Tuttu fırlattı kalbimi, çiğnedi.
Ezdi çiğnedi
Zamanla zamanla.
<laughs> Vale, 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 vale. Hey! Oy oy oy. Oy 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 oy. Hey! Okul görünmüyor. Evet, şimdi biz geldik. Burası İzmir'in fuar alanı arkadaşlar. Burada açık hava tiyatrosunda olacak konser. Hemen şu, şura mı? Yora değilmiş.
Karşıdaki bina.
İleride. İzmir fuarındayız yani.
Bak şöyle göster.
Evet. Evet, ben de böyle giyindim. Pantolon ve böyle bir bluz giydim. Bak şuraları göster. İzmir fuarının güzel palmiye ağaçları. Kızlar önde gidiyor.
Kaç kişi geldiniz o zaman?
Beş.
Beş kişi.
Biz dört kişi geldik. Bir de arkadaş burada buluştuk.
Ha ha.
Evet canım. Zaten okullar erken açılıyor. Ağustos'un ilk haftası.
Evet. Arkadaşlar bakın teyzemin kızı Tuğba, tanıştırayım.
Merhaba.
Kendisi de geldi bizimle.
Evet.
Konser izleyeceğiz.
Evet.
En arkadayız bu arada. Bakın arka boş.
En tepe noktadayız.
Konser alanının en sonunda biziz ama en güzel yer bizim.
En güzel yerdeyiz. Vallahi çok güzel.
Kesinlikle.
Sahneye.
Efil efil esiyor. O kadar güzel bir hava var ki yani tam böyle konserlik bir hava. Gerçekten muhteşem.
İzmir'e yakışmayan bir serinlik var <laughs> şu anda.
Aynen İzmir. <laughs> Aynen.
Bu sene cehennem gibi olduğu için.
Allah sesimizi duydu bence.
Evet. Evet.
Öyle. Burada da Burcu ve diğer arkadaşı kızlar.
Ay dur, Foti, Foti değilmişiz.
Kötü değil, video.
Vlog. Aa.
Keyifler yerinde mi?
Ne demiş benim, benim sevgili kocam?
Hava güzel. Değil mi? Çok güzel. Bu taraf, bu taraf durumlar iyi mi?
Ee, demiş Bu taraf durumlar çok iyi.
Çok güzel.
Hava gayet güzel.
Evet.
Vallahi efil efil esiyor. İzmir'e <laughs> pek uygun bir gün değil bugün.
Mükemmel bir hava var. Yakışmıyor.
Esinti var, esinti.
O da benim şansıma çok güzel.
O da senin şansına.
Aynen.
Kanada'dan serinliğini getirdi Funda bize.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım birazdan konserden birkaç görüntü alırım sizlere.
Tam zamanlık iş.
Dikenlerin ucunda, geceler döner deli başımda, uyumam haram bana.
Günaydın Güven.
Günaydın.
Biz dünkü konserden sonra artık bayağı yorulmuştuk. Galiba hiç çekim yapmadım.
Ne ne
Eve geldik. Yattık hemen, dinlendik.
Biraz kaldı.
Şimdi uyandık.
Şuraya girmiyor mu?
Gir. Hı hı. Uyandık. Burcu uçuşa gitti. Gece konserden geldikten sonra Burcu hiç uyumadı. Saat ikide servis geldi, aldı ve uçuşa gitti, yazık. Biz de Güven'le uyuduk. Ee, ne diyecektim ya? Ha, sabah da çıktık. Öncelikle eşimin ailesinin ziyaretini yaptık. Yani mezar ziyareti yaptık. Onu bitirdik. Şimdi e, Güven'in abisi ve ablasıyla birlikte bir mekana geldik kahvaltı yapmaya. İzmir'in çok güzel bir yeri Seyirtepe diye bir yer. İzmir'i böyle yukarıdan görüyorsunuz. Zaten mezar da buraya çok yakındı. Karnımızı doyuracağız şimdi. Abisi gelmiş, ablası da yolda. Ay. Köpüşe baksana. <laughs> Çok tatlı. Evet, şöyle yürüyoruz. Şu aşağıda arabayı park ettik. Restoranda burası Seyirtepe. Hoş bulduk. Oradalar.
Günaydın, merhaba gelen. Mezarları
Hello. <laughs>
Erol aradı. Hı. Seni soruyordu.
Kim?
Erol benim canım.
Ne haber?
İyisin.
Benim canım benim. Sen nasılsın?
İyidir.
Ee?
Yani iyisin.
Günaydın. İyidir sen?
Vallahi ağrım var ya.
İlaç. Ya yine mi? İlaç al ya. Arkadaşlar bakın. Şöyle İzmir ayağımızın altında. İzmir Körfezi.
İzmir'in en değerli yeri Narlıdere oldu.
Evet.
Evet, Narlıdere güzel. Mekanı da şöyle göstereyim. Abla hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Geldi kadın hemen çay dolduruyor bize. <laughs>
Aynen.
Nasıl gidiyor tatil?
İyi gidiyor vallahi. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ablamlar siz... Teşekkür ederim. Siz kaç zamandır buradaydınız?
Ee, yedinci ayın yirmi beşinde.
Oo, bayağıdır.
Al canım.
Dankeschön.
Bitişin.
Ama ki açmadıysa o zaman biz o zaman bu alçaklar ne, ne yapmışız? Ya gerçekten dayım
Çay içiyor.
Ee, Didim'de günler nasıl geçiyor? Anlatsana biraz.
Yok.
Vallahi Didim'de çok güzel geçiyor, çok sıcak.
Nizam diyor, Nizam diyor evde sesler geliyor.
Çok sıcak değil mi?
Ya yok canım ya. Ben ne bileyim
Cüm.
Var evde.
ses geldiğini. Ben şaka yaptım lütfen.
İşte doldurdum ben.